Sevgili Mithrandirler, bugün farklı bir konseptle karşınızdayız. Birlikte birçok kitap incelemesi yaptık, birçok değerlendirmede bulunduk. Bugün size bir solukta okuyabileceğiniz 7 tane kitap önerimiz olacak. Hani ucundan kıyısından başlamışsınızdır kitaba ama kitap sizi baymıştır, bir kenara koymuşsunuzdur. Hani herkes önermiştir kitabı, çok hevesli bir şekilde almışsınızdır ama kitabı beğenmemişsinizdir. Çünkü bir solukta bitirememişsinizdir. Bugün size bir solukta okuyup hayatınızda derin izler bırakacak 7 tane kitabı önereceğiz. İlk kitabımız Yusuf Atılgan'ın Aylak Adam kitabı. Bay C karakteri etrafında şekillenen olay örgüsünde ilerleyen ve kendi yalnızlığınızı bulabileceğiniz, İstanbul'un taştan sokaklarını gezebileceğiniz, sizi 1950'lerin 60'ların İstanbul'una götüren muntazam bir şaheser. İkinci kitabımız Franz Kafka'dan Dönüşüm. Gregor Samsa bir sabah büyülü düşlerden uyandığında diye başlıyor kitabımız. Eğer bir sabah büyülü düşlerden uyanmak istemiyorsanız bu kitabı okumalısınız. Çünkü dönüşeceğiniz ve başkalaşım geçireceğiniz kişiliğiniz sizin en derinlere sakladığınız karakteriniz olacak. Üçüncü kitabımız Herman Melville'in Katip Bartleby. Yani yapmamayı tercih ederim. Eğer yapmamayı tercih ediyorsanız, kendi düşünce evreninizde size dikte edilen bütün öğretilere karşı gelmek istiyorsanız siz de birer Katip Bartleby olabilirsiniz. Bir solukta okuyabileceğiniz, yapmamayı tercih edebileceğiniz ve okumayı tercih edebileceğiniz bir kitap. Dördüncü kitabımız Jerome David Salinger'dan Çavdar Tarlasında Çocuklar. Yani Catcher in the Rye. 17 yaşında Holden Caulfield adlı kahramanımızın etrafında şekillenen romanımız, kalabalık bir toplumda yaşayan, kendi yalnızlığını dışa vurmayarak kendi içinde yaşayan ve ilk anlatıcı bakış açısıyla anlatılan 17 yaşındaki bir çocuğun ne kadar total bir entelektüel birikime sahip olduğuna, değişen dünyanın, bizi yalnızlaştıran dünyanın temalarına şahit olabilirsiniz. Bir okuyuşta bitirebileceğiniz ve düşüncelerinizi bizle paylaşabileceğiniz muntazam bir şaheser. Beşinci kitabımız Epik Tiyatro'nun kurucusu ve tiyatronun Türkiye'deki en büyük temsilcisi olan Haldun Taner'den Keşanlı Ali Destanı. Keşanlı Ali Destanı'nda gettolarda yaşayan halkın gerçekleri ve yanlışları nasıl yadsıdığından gettodaki halkın ağzından okuyabilirsiniz. Argo kelimelere meraklıysanız, bu argo kelimelerin kitap içerisindeki pasajlarda, metinlerde, kitap içerisindeki uyumuna dikkat ediyorsanız ve tiyatroyu seviyorsanız bir solukta okuyabileceğiniz ve bitirebileceğiniz bir şaheser. Altıncı kitabımız Jack London'dan Beyaz Diş. Bir kurdun evrimsel süreçten nasıl geçtiğini ve insanla karşılaştıktan sonra farklı bir evrime nasıl yontulduğunu tanık olabileceğiniz, Beyaz Diş'in annesi Kişe'nin Beyaz Diş'le iletişimine ve insanın doğayla, doğayın insanla, her ikisinin varlığımızla nasıl uyum içerisinde hareket ettiğini okumak istiyorsanız bu muntazam şaheseri okuyabilirsiniz. Yedinci ve son kitabımız John Ronald Reuel Tolkien'in Hobbit'i. Tolkien'in kurduğu kurgusal evrenin kendi kalemiyle yazdığı ilk kitaplarından biri. Size fantastik bir kurgu gibi gelebilir. Ama Hobbit bir arayışın, bir yok oluşun ve bu süreçte fantastik öğelerin mükemmel bir dille harmanlandığı muntazam bir şaheser. Ve eğer bu kurgusal evrenin illüstrasyonlu versiyonunu okuyup kendinizi o evrenin içinde bulmak istiyorsanız bu baskısını okumanızı tavsiye ediyorum. Hobbit bir solukta okuyabileceğiniz ve kendinizi bu kurgusal evrene kaptırabileceğiniz ilk kitap. Sevgili Mithrandirler, sizin de önerebileceğiniz, bir solukta bitirebileceğimiz kitap listeniz varsa bunu bizimle paylaşmanızı ve yorumda belirtmenizi istiyoruz. İyi okumalarla kalın ve bir solukta bitirin.